Hepinize merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimizde birinci sınıf matematik dersimizin konusu olan toplamları on olan sayıları göreceğiz. Ekranda gördüğünüz gibi anlamışsınızdır görünce. Sol taraftaki sütundaki toplamları on olan sayıları sağ taraftaki doğru ve yanlış olan sütunlara, satırlara yerleştireceğiz. Birlikte bunu yapacağız. Doğru olanları üst taraftaki, yanlış olanları da alt taraftaki satırlara birlikte yerleştireceğiz. Ondan sonra iki tane daha etkinliğimizle bugünkü dersimizi pekiştireceğiz. İnşallah toplamları on olan sayıları bu üç etkinlikle tamamen sizler öğrenmiş olacaksınız. Evet, birlikte başlayalım. Uzun uzun göstermiyorum. Öğretmenleriniz de bunları gördünüz. Toplamları on olan sayılar soldaki sütunlara baktığımız zaman altı ile dördün toplamı on mudur? Değil midir? Evet, ondur değil mi? altı artı dört. altının üzerine dört sayıyoruz. on yapıyor. Evet, üç ile yedinin toplamı on mudur? Evet, ondur değil mi? Çok güzel. Evet. Sonra buradan bulalım. sekiz ile bir. sekiz ile birin toplamı hayır, on değil dokuzdur değil mi? Bunu yanlış olan bölüme koyuyoruz. Devam ediyoruz. sekiz ile sekizin toplamı on altı değil mi? on değil. Aşağıya alıyoruz. Çok güzel. yedi ile üçün toplamı on mudur? Evet, ondur. Çok güzel. üç ile beşin toplamı on mudur? Değildir. sekizdir. Yanlış. sekiz ile ikinin toplamı ondur. Buraya koyuyoruz. dokuz ile birin toplamı ondur. Buraya koyduk. Çok güzel. Başka ekranda lütfen sizler de bakın, bana yardımcı olun. dört ile yedinin toplamı onu geçiyor değil mi? Evet, on bir. yedinin üzerine dört sayıyoruz. on bir. Evet, ona hiçbir şey eklemezsek on ile sıfırı topladığımızda ondur. üç ile altıyı topladığımızda evet on yapmıyor, dokuz yapıyor değil mi? Çok güzel. dört ile altıyı topluyoruz. dört ile altının toplamı on eder. beş ile altının toplamı onu geçiyor değil mi? on bir. Buraya bırakıyorum. Sıradan beş ile sekiz onu geçer. beş, beş daha on çünkü bu on üç eder. dokuz ile üçü, evet dokuza bir eklediğimizde on eder. Evet, yanlış olan sütuna yerleştiriyoruz. altı ile ikiyi topluyorum. altı artı iki sekiz eder değil mi? on etmez. Onu da buraya yerleştiriyorum. bir ile dokuzun toplamı on eder. yedi ile ikinin toplamı on etmez. Evet, dokuz eder değil mi? Evet, son dört tane kaldı. sekizin üzerine iki sayıyorum. dokuz, on. Evet. beş parmak beş parmak on eder. ona sıfır ekledik. Yine on eder. ikinin üzerine altı. Evet, altının üzerine iki eklediğimizde de sekiz eder. on etmez. Bakalım cevaplarımızı kontrol edelim.
Evet, galiba hepsini doğru yapmışız. Çok güzel. Evet, hepimize aferin. Şimdi ise sevgili öğrencilerim, gruplarda toplamları on eden sayıları yerleştirdik. Şu anda kutuları açacağız. Toplamları on eden sayıları birlikte yapacağız ve konumuzu pekiştireceğiz. Evet, lütfen dikkat edelim. Artık öğrendik. Bakın zaman sayacımız geri gidiyor. Bu sıfır olmadan yirmi beş saniye içinde her birini bulmamız gerekiyor. Eğer yetiştiremezseniz videoyu durdurup sizler defterinizi yapabilirsiniz. sekiz, iki daha on mu? Doğru mu? Doğru değil mi? Aferin. Devam edelim. İkinciyi açalım. Evet, lütfen dikkat edelim. beş, beş daha. Evet, on değil mi? Doğru. Aferin bize. Üçüncü sıradaki etkinliğimiz yedi, iki daha sekiz, dokuz eder. on etmez değil mi? O zaman yanlış. Çok güzel. Hemen dördüncü sıradaki etkinliğimiz gelsin. dokuz, üç daha sayalım dokuzun üzerine on, on bir, on iki. on değil değil mi? Yanlış. Aferin bize. Hızlıca devam. Beşinci sorumuz gelsin. altıya iki ekleyeceğiz. altı, yedi, sekiz. on olmadı değil mi? Aferin. Yanlış. Sıradaki etkinliğimiz, hızlanmamız lazım. Evet. ona sıfır eklemişiz. Yani hiçbir şey eklemezsek on ne olur? Aynen on olarak kalır. Doğru. Yedinci sorumuz geliyor. Hızlanalım lütfen. sekiz, bir daha dokuz yani on değil. Yanlış. Devam ediyoruz. Evet, çok kolay bir soruda dokuza bir ekliyoruz. Evet, bire dokuz eklemiyoruz değil mi? Büyük olan üzerine küçük ekliyoruz. Evet, zaman sayacımız gidiyor hızlı. dokuz bir daha on. Doğru değil mi? Çok güzel. Devam ediyoruz. yedi üç daha. yedinin üzerine sayalım. sekiz dokuz on. Doğru değil mi? onuncu sorumuz gelsin. Evet, yarısına geldik. beşin üzerine üç. beş, altı, yedi, sekiz. on eder mi? Hayır, on etmez. on birinci sorumuz gelsin. Çok güzel. altının üzerine dört, yedi, sekiz, dokuz, on değil mi? Doğrudur. Evet. Çok güzel. on ikinci sorumuz geliyor. dört, altı. Az öncekinin tersi. dörde altı, altıya da dört ekleyince toplamları yine ne yapar? on yapar değil mi? Çok güzel. on üçüncü sorumuz. Evet, dokuza bir, bire dokuz ekledik mi? Yine sonucumuz on yapar değil mi? Evet, bakın doğrular yükseliyor. Hep doğru yapıyoruz. Aferin bize. on dördüncü sorumuz gelsin. ikiye altı veya altıya iki eklemek aynı. Toplamada yerleri değişince altıya iki ekliyoruz. altı, yedi, sekiz. on yapmadı değil mi? Yanlış o zaman.
Bir aferin daha size. on beş. Evet. ikiye sekiz, sekize iki. Evet, sekizin üzerine dokuz, on değil mi? iki tane ekledik. Cevabımız onu bulmuş olduk. on altıncı sorumuz gelsin. sekize beş, beşe sekiz. Ne yapıyor? beş, beş daha on. Yani cevabımız on değil, değil mi? Veya sekize iki eklersek on. Bunun cevabı on değil, on üç. on yedinci sorumuz hızlıca gelsin. dört, yedi daha ya da yedinin üzerine topluyorum. Bakın yediye üç ekleyince, üçe yedi ekleyince de cevabımız on değil, on bir. Bu da yanlış. on sekizinci sorumuz. Evet, ona bir şey eklemezsek yine cevap ondur. sıfır ile on, on ile sıfır yine ondur. Çok güzel. on dokuzuncu sorumuz gelsin. Evet, hızlı gidiyorsam lütfen sizler durdurup videoyu devam edebilirsiniz. sekiz, sekiz daha on değil, değil mi? sekize iki eklersek on. sekiz, sekiz daha on altı. Yani on değil. Yanlış. Evet, yirminci sorumuz gelsin. üçe altı eklediğim zaman değil. üçe yedi eklersek on veya altıya dört eklersek on. üç, altı daha on etmez. dokuz eder. Cevap yanlış. Evet, son iki sorumuz. beş, altı daha on etmez değil mi? beş, beş daha on. altı ile de dördü toplarsak on. beş, altı daha on değil. Yanlış. on bir cevabımız olur. Evet, son sorumuzla bu etkinliği de bitiriyoruz. Şimdi birlikte bir oyun oynayacağız bu etkinlikten sonra. yedi, üç daha on eder. Doğru değil mi? Evet, bu cevabı da yaptıktan sonra sizlerle son kez bir oyun oynayıp etkinliğimizi bitireceğiz. yedi, üç daha on. Doğru değil mi? Aferin size. Çok güzel. Bakın hepsini de doğru yaptık. Alkışlıyorlar bakın size. Aferin sizlere. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi köstebekleri vurarak, evet sekizde bakın etkinliğimiz belli. Toplamları on olanları bakın ne yapacağız? Vuracağız köstebekleri, puan kazanacağız. Bu etkinliğimizde de dersimizi bitireceğiz. iki sekiz daha ne yaptı? on yaptı değil mi? Evet. Geliyor. sekiz iki daha on. Aferin bize. Vurdum. Bravo bana. Çok güzel. Evet, toplamları on olan köstebekleri vuruyoruz. üç, iki, hızlanalım haydi dikkat. Evet, hayır, hayır, evet bu on eder. Çok güzel. Evet, bir daha, evet sıfır on daha on eder. Lütfen dikkat edin. beş beş daha on eder. Çok güzel. beş üç daha hayır. sekiz iki daha on eder. Aferin. Hayır. Hayır. Puanımızı alalım. sekiz iki daha on eder. Evet, bir tanesi kaçtı. on sıfır daha on ederdi. Yavaş oldu. Lütfen hızlı yapalım. Geç kaldık.
Evet, daha hızlı lütfen. Sizler de dikkat edin. Artık her seferinde daha hızlı olacak. Dikkat edelim lütfen. on, evet. on eder. Bu da on eder. Hayır. Evet, on eder. Çok heyecanlandım. Hayır. Evet. Bu da on eder. Çok güzel. Evet, on. Hayır. Evet, on eder. Çok güzel. Evet, toplamları on olanlar daha hızlı olacak. Lütfen daha hızlı. Evet, on, evet. on. Hayır. Lütfen hızlı. Evet, on eder. on eder. Bu da on eder. on eder. on eder. Bu da on eder. Hayır. Evet, on eder. Yetişemiyorum. Allah, yetişemedim. Sizler de yetişemediniz galiba. Toplamları on edenleri vuruyorum. Altta iki tanesi kaldı sanki. sekiz ile iki, yedi ile üç. on ederdi. Biraz yavaş kaldım. Evet. Sizin için bu sefer hızlanıyorum çocuklar. on eder. Bu da on eder. Evet. Sizler de gördünüz değil mi? Dikkat, on eder. Bu da on. Bu da on. iki, sekiz, sekiz, iki, altı, dört de on eder. dokuz, bir on eder. Allah, yanlış yaptım. sekiz, sekiz daha on. Etmez tabii ki de. Bu on eder. yedi, üç on eder. on eder. on eder. Evet. sekiz, iki daha on. dört, altı daha on. Evet. Bir tane de yanlış yaptım. Gördünüz mü? sekiz, sekiz daha on altı eder. Köstebek hızlıca çıkınca panik yaptım. Evet, bu sefer hepsini bulacağız. beş, evet, çok güzel, bu da on eder. Bu yapmaz değil mi? dokuz, bir daha, bu da yapmaz. Bu sefer kanmayacağım. Evet, bu da çok güzel. Evet, bu da on eder. Bu da on eder. Evet, bu yapmaz. Evet. Hızlanalım lütfen. Evet, on eder. Allah. sıfır, on, on eder değil mi? Çok güzel ama bu sefer hepsini kazandım. Aferin bana. Daha hızlı lütfen. Hayır, evet. Evet. Lütfen dikkat edelim. Hayır. Evet. on eder. on. Evet. Puanları kazandım. sıfır, on. Bu da yetmez. Evet, on eder. Bu da yapmaz değil mi? Lütfen sizler daha hızlı yapın. Evet. Evet. Hayır. Bu on eder. Bu da on eder. Çok güzel. Evet. on, on. Allah, yetişemedik. Evet. Toplamları on eden sayılar bakın ne kadar hızlı yapıyoruz. Evet. Sizler daha hızlısınızdır. Evet. Bir tane daha geliyor. onuncu level'da hepsini çok hızlı yapmamız lazım. Lütfen gözlerimiz çok dikkatli olsun. Evet. Evet. Evet çocuklar, on etti. Bu da on eder. Allah, yanlış vurdum. iki, altı daha on eder mi? sekiz eder tabii ki. Özür diliyorum. Evet, bu da on eder. Bu da on eder. sekiz, iki daha on eder.
Evet, dokuz bir. Allah. üç ile beş yine yanlış. Toplamı ne yapar? sekiz değil mi? Evet, bilerek yanlış vurdum. Dikkat edin diye. Toplamları on edenleri öğrendik. Evet, son iki etkinliğimiz. Bu sefer yanlış yapmayacağız. Sizler benden daha dikkatlisiniz. Lütfen dikkat. Evet, hayır, evet, on eder, on eder, on eder, on eder. sekiz bir, hayır. Bu sefer yapmayacağım. yedi üç. Evet, bu da on eder, bu da on eder. Bu da on eder. Bu da on eder. Bu da on eder. Hayır, bu sefer vurmayacağım. altı dört, yedi üç, evet, dokuz bir, sekiz iki. Evet, yedi üç, bu yapmaz, bu yapar. on, on. Evet, bir tane kaldı altta, evet. Çok güzel. Son iki tane sevgili öğrencilerim. Bunları da yaptık mı artık hangi sayıların toplamı on ettiğini çok hızlı bir şekilde bulacağız. Lütfen hızlı bana yardımcı olun. Evet, on eder. on, on. Lütfen on. Heyecanlanmayalım. on, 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 on. Evet, on eder. yedi iki yapmaz. Kanmayacağım artık. Bu sefer hepsini yapacağım. Hayır, hayır, beni kandıramazsınız. on eder, on eder, on eder. Evet, bu da on eder. Bu yapmaz, bu eder. dokuz bir. Evet, bu sefer hepsini doğru vurdum. Yanlış vurmadım. Evet, son etkinliğimiz. Bununla beraber dersimizi bitiriyoruz. Benimle oynadığınız için de ayrıca teşekkür ederim. Evet, on etmez. Bu da on eder. yedi üç, sekiz iki, beş beş, sekiz iki, beş beş, on eder. yedi üç, yedi üç, beş beş. Hayır, yedi üç. Çok güzel. Evet, sekiz iki, dokuz bir. Bitiyor, yetişemiyorum. Lütfen. on sıfır, dokuz bir, altı dört. Lütfen bana yardım edin. beş beş, sekiz iki, beş beşi görüyorum. dokuz biri gördüm. altı dördü de gördüm. yedi üç, bu olmaz, bu olur. Evet, on. Hayır, on, on. Ne kadar zorlandım. Evet, tamamen level'ları bitirdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki dersimizde hep birlikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.